Herkese merhaba. Bazı hayvanlar yılan yemekten çok hoşlanırken yılanlar da doğada zararlı böceklerin sayısını kontrol altında tutma konusunda önemli bir role sahiptir. Bu kritik rolü bir kenara bırakırsak yılanları daha da ilginç canlılar haline getiren bir diğer şey de bu hayvanların örümceklerle, bal porsuklarıyla ve kuşlarla beklenmedik savaşlara girmeleridir. Bu saydığımız hayvanlar yılanlara karşı her zaman çekingen tavırlar sergilemez. Bugünkü videoda yılanların yanlış hayvanlara saldırdığı ve sonrasında yenilgiyi tattığı on beş anı göstereceğiz. Hadi başlayalım. Keseli fare tekme atıyor. Çıngıraklı yılanlar genelde diğer hayvanlara saldırmak için doğru anı bekler. Bu noktada kurbanların bu hayvanın zehirli ısırığından kaçmak için çok hızlı ve dikkatli olması gerekir. Keseli fareler eşi benzeri görülmemiş hızları, akrobasi yetenekleri ve kung fu seviyesindeki tekmeleri sayesinde yılanlardan kaçma konusunda çok başarılıdır. Ayrıca keseli fareler zıplarken yeniden vücut dengelerini kurmak için uzun kuyruklarını kullanırlar. Keseli fareler ninja stilinde savaşırlar ve düşük frekanslı sesleri duyabilirler. Bu keseli fare yılanı görür görmez tekme atarak yırtıcıyı kendisinden uzaklaştırdı ve güvenli bir şekilde oradan kaçmayı başardı. Araştırmacılar yüksek çözünürlüklü kameralar sayesinde yılan ve keseli fare arasında yaşanan bu olayı kameraya çekti ve görüntüleri yavaşlatılmış modda inceledi. Bu da bilim insanlarının kemirgenlerin kullandığı teknikleri analiz etmelerini sağladı. Çıngıraklı yılanlar ve keseli fareler gece aktif olan hayvanlardır ve Güneybatı Amerika'da ve Meksika'da bulunabilirler. Deli Peygamber Devesi. Peygamber develeri ön bacaklarını sanki dua ediyormuş gibi kıvırabildiği için bu isimle anılır. Antik Yunan ve Antik Mısır dönemlerinin de dahil olduğu erken medeniyet dönemlerinde yaşayan insanlar peygamber develerinin doğaüstü güçlere sahip olduğuna inanıyordu. Ayrıca dişi peygamber develerinin baştan çıkarıcı bir karakter olarak betimlendiği bir sürü çizgi film vardır. Peygamber develerinin büyük bir çoğunluğu avlarını pusuya düşürür ve avını henüz canlıyken yemeye başlar. Ayrıca peygamber develeri yaprak ve yeşil bitkilerle bütünleşerek çekirge, sinek ve bazen de yılanların yolunu gözler. Peygamber develeri kurbanlarını sinsi bir şekilde takip eder ve keskin dikenli dört bacağıyla kurbanını yakalar. Bu sayede bu canlılar yılanları güvenli bir şekilde elinde tutabilir. Bu yırtıcı kendisinden tam üç kat daha büyük olan canlıları öldürebilir. Son derece güçlü bir şekilde kurbanına saldıran peygamber devesi, inanılmaz derecede keskin olan alt çene kemiğiyle şanssız kurbanını yavaş yavaş yer. Bal porsuğu köstebek yılanına karşı. Köstebek yılanı Güney Afrika'nın birçok yerinde yaşayabiliyor. Kaslı bir vücudu olan bu yılan gündüz vakitlerinde hareketlidir. Bu yılan türü zehirli olmasa da ağzında raptiye gibi keskin dişler bulunur. Bu dişler sayesinde köstebek yılanı avını sert bir şekilde ısırabilir. Ne var ki bal porsukları bu ısırıktan korkuyormuş gibi görünmüyor.
Bal porsukları sık sık köstebek yılanlarına saldırır ve bu bal porsuğu da yılanın kendisinden kaçmasına izin vermedi. Köstebek yılanının çenesi hareketsiz hale geldiğinde bal porsuğu lezzetli yemeğinin tadını çıkarmak için yılanı toprağa gömdü. En önemli özelliklerinden biri olan cesareti ve kalın derisi sayesinde gevşek bir ete sahip olan bal porsuğunun bir yırtıcı tarafından yakalanması zordur. Bilim insanları zehirli bir yılan tarafından ısırılan bal porsuğunun insanlar için panzehir üretmede çok işe yarayabileceğini keşfetti. Yanlış tavuğa bulaşan yılanlar. İnsanlar genelde tavukların zehirli sürüngenlere karşı hiç şansı olmadığını düşünür. Ancak anne tavuklar bu konuda bir istisna olabilir ve aynı anda birden fazla sürüngenle başa çıkabilir. Yılanlar yalnızca tavukla değil, aynı zamanda da civcivlerle ya da henüz kırılmamış yumurtalarla da ziyafet çekmeye bayılır. Bu yüzden yılanlar sık sık dar açıklıklardan sızarak tavuk kümeslerine girer. Bu görüntülerde anne tavuğun kümese sızan kobralarla hiddetli bir savaş verdiği görülüyor. Tavuk, yılanın civcivlerin yanına gitmesini engellemek için yolu tıkadı ve civcivler güvenli bir şekilde oradan kaçtı. İkinci klipte ise anne tavuğun yumurtalarını kümese sızan büyük bir çıngıraklı yılandan koruduğu görülüyor. Anne tavuk cesur bir şekilde direndi ve tek bir yumurta bile kaybetmeden yavrularını yılandan korudu. Tavuğun sahiplerinin bu kümesin sağlam ve güvenli olduğundan emin olması gerekiyordu. Bu sayede içeriye yılan girmesini önleyebilirlerdi. Yılanla savaşan çayır köpeği. Kuzey Amerika'da yaşayan çayır köpekleri özellikle çıngıraklı yılan gibi yırtıcılara karşı organize olma konusunda çok başarılıdır. Öyle ki çayır köpekleri düşmanının yerini makul bir uzaklıktan tespit edebilir. Ayrıca bu hayvanların topluluk içinde harika bir savunma mekanizması vardır. Yırtıcıyı tespit eden çayır köpeği her bir yırtıcı için ayrı bir ses çıkararak diğerlerine haber verir. Bu çayır köpeği bölgesine bir yılanın girdiğini fark ettiğinde yavrularının başının dertte olduğunu anladı. Bunun sonucunda da hemen sürüyü uyardı. Bu sırada çayır köpeği yılanın karşısına çıkarak yılanı yavrularından uzaklaştırdı. Çayır köpeğinin kararlılığı, çıngıraklı yılanın amacından vazgeçmesine neden oldu. Çayır köpeklerinin kendilerini korumak için oluşturdukları bu uyarı sistemleri tehlikeye göre değişiklik gösterebilir. Örneğin söz konusu tehlike bir şahinse çayır köpekleri şahinin uçuş yolu üzerindeki oyuklara saklanır. Oyuklara saklanmayan çayır köpekleri ise hareketsiz kalarak şahini gözlemlemeye devam eder. Çayır köpekleri çakallar yüzünden alarma geçtiğinde ise hemen oyuklarına kaçar ve bu oyukların girişinde beklerler. Bu savunma mekanizmasının işe yarayıp yaramaması çayır köpeklerinin sayısına bağlıdır. Yılan katip kuşunu avlıyor. Sahra çölüne özgü olan bu kuş Afrika'da yaşıyor ve bir virgül yirmi bir metre uzunluğa erişebiliyor. Bu kuş güçlü bacakları ve kendi vücut ağırlığından beş kat daha ağır olabilen pençeleriyle korkutucu bir saldırı gerçekleştirir. Bu kuşların güçlü vücut yapısı başarılı bir şekilde avlanmalarına yardımcı olur. Öyle ki bir katip kuşu saldırdığı canlının kemiklerini paramparça edebilir. Bu yöntem katip kuşunu diğer yırtıcı kuşlardan ayıran bir özelliktir. Pençeleriyle avını yakalayan katip kuşları gagalarını kullanarak avını öldürür.
Bilim insanları üzerine sensör yerleştirdikleri bir oyuncak yılanı kullanarak bu kuşların tekme gücünü ölçtü. Kuşun ayağıyla yılanın temas etme süresi yalnızca on beş milisaniyeydi. Yılanlar, katip kuşları için temel besin kaynağıdır. Bu yüzden bu kuşun mümkün olan en iyi zamanda yılanın başına tekme atması ve avını sersemleterek öldürmesi gerekir. Bu sırada yılanın zehrinden de kendisini korumaları gerekir. Aksi takdirde kuşun hayatı tehlikeye girebilir. Kendi kendini yiyen yılanlar. Kral yılanı ya da çıngıraklı yılan gibi başka yılanları yiyen yılan türleri kendi kuyruklarını başka yılanlarla karıştırabilirler. Çoğu yılan düşmanının yerini saptayabilmek için ısı sensörlerini kullanır. Bazı yılanlar da soğuk hava akımından yararlanır. Bu, avı cezbetmek için uyguladıkları bir yöntemdir ve genelde kuyruklarını hızlı bir şekilde sallayarak havayı soğuturlar. Ne var ki bu tarz durumlarda kendi kuyrukları tarafından kandırılabilirler. Yılanlar bu tarz durumlarda kendilerini yemeye çalışırlar. Ancak bunu bilerek yapmazlar. Ne var ki yılanların deri değiştirdiği ve görme duyularının azaldığı zamanlarda bu durum ölümcül olabilir. Bu noktada bir yılan sahibinin yılanının kendi kendini yeme durumuna karşı dikkatli olması gerekir. Bu tarz durumlarda ısıyı azaltmak için lambaları kapatmalı ve stres seviyesini azaltmak için yılanın üzerine soğuk su püskürtmelisiniz. Bu yılanın kendisini kurtarmasına yardımcı olabilir. Bataklık Timsah Savaşı. Florida'nın bataklık bölgelerinde tropik sulak alanlar bulunur ve bu yerler aslında buranın yerlisi olmayan burma pitonlarla timsahların sık sık savaştığı yerlerdir. Bu pitonlar bakımları zor olduğu için genelde sahipleri tarafından doğaya bırakılıyor. Bu yılanların nüfuslarındaki hızlı artış hem yılanlar hem de timsahlar için besin kaynağı olan keseli sıçan, rakun ve tavşan nüfuslarında yüzde doksan oranında azalma yaşanmasına neden oldu. Timsahlar ve pitonlar doğal düşmanlardır ve bataklık alanlarda sık sık kavga ederler. Pitonlar genelde timsahları pusuya düşürür, timsah nefes almayı kesene kadar baskı uygular ve avını bütün olarak yutabilmek için çenesini birbirinden ayırır. Bu pitonun timsahı yakalayıp yediği bu senaryoyu doğada sık sık görebilirsiniz. Ancak bazen her iki canlının da ölmek üzere olduğu bir durumda timsahın yılanı ısırıp kaçtığını görebilirsiniz. Öyle ki bazı durumlarda timsah yılanla başa çıkabilir ve yılanı boğup yiyebilir. Her iki hayvan da üst yırtıcı olarak kabul edilse ve birbirine rakip olsa da bu ikili hala Florida'daki bataklık alanlarda hayatta kalmayı başarıyor. Kara Mamba Savaşı. Kara mambalar o kadar ölümcüldür ki bu canlıların kurbanları yirmi dakika içerisinde ölür. Güney Afrika'da golf oynayan insanlar bir kara mamba ile karşılaştı. Bu yılan türü dünya üzerindeki en ölümcül ve en hızlı kara yılanıdır. Dördüncü delikte oynayan oyuncular iki kara mambanın birbirine dolandığını fark etti.
Ve bu hayvanlar herhangi bir müdahaleye izin verecekmiş gibi görünmüyordu. Sürüngenler genelde bölgeci değildir ve yılanlar nadiren kavga eder. Özellikle çiftleşme dönemlerinde birbirlerini ısırmak yerine güreşmeyi tercih ederler. Büyük ihtimalle bu iki yılan da birbirleri üzerinde baskı kurmaya çalışıyordu. Golfçüler oradan uzaklaştıktan sonra yılanlar da çalılıklara doğru ilerledi. Umarız bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bilgilendirici video için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.